dıcı da açtık sonunda. Acaba ilk müşterimiz kim olacak? Evet. Rüstem bana pizza hazırla. Çok sinirliyim zaten. Niye ne oldu Basri amca? Hiç sorma. Bizim haylazlar yine bahçeye girip elma ağacının dallarını kırmışlar. Yok yok amca. Onları ben görevlendirdim. Sen mi? Evet ben. Şimdi ananı laciverde boyadık. Delirttin lan beni. Run. Abi bana bir tane karışık pizza yapar mısın? Tabi efendim. A few moments later. Al bismillah. Merhabalar. Bana da karışık yap abicim. Tabi efendim. A few moments later. Al bismillah. Hayri duydun mu Rüstem abi pizzacı açmış. Selamun aleyküm. Allah'ım sen yardım et. Evet bittim ben. İşte mi abi? Bana tam 500 tane karışık pizza yap. Oha ya. Oha! Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Lan yürü git. Gel bak. Şimdi ananı laciverde boyadım.